Başlamıştık. F C Karagümrük, F C demeyelim, F K Karagümrük'le birlikte yepyeni bir seriye başladık. Şimdi Karagümrük'ün serisinde hazırlık maçlarında, yani şu anda bir hazırlık maçı ama bunun da bir kupası var, ödül var. En fazla para hangisindeyse oraya gitmiştik. Şimdi kupa maçlarından ikincisindeyiz ve oynayacağız. Bu oyunu oynadıktan sonra oyunu win'le kapatıp Allah'ın izniyle artık arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bigliado lan. Abi nasıl bir şuttu bu yalnız ha. Dur bakayım. Şöyle. İyi kale. Hadi be oğlum ya. Kötü şut çekti. Şimdi arkadaşlar ee, güzel bir ikinci maç oynayacağız. Neyse artık geçelim bence. İkinci maçımıza çıkıyoruz. Ellerimiz ısınık. Kariyerimizde ilk maçımızda on dört gole ulaştık.
Hello everyone and welcome. What we can't complain about today is the weather.
Şimdi ikinci maçımızı umarız kazanacağız. Hadi bakalım, takım olarak kendimize inanıyoruz, güveniyoruz.
Absolutely perfect playing conditions. I'm Derek Ray here in the commentary position, and joining me will be Lee Dixon.
Elimizden geldiğince oynayacağız. Basıyor Endao.
And we have more live action from the pre-season second group stage.
Endao derken Endao biraz kötü kaydı.
Really looking forward to this one, Lee.
Şimdi müdahale geldi. Bertolacci.
Yeah, both teams with one eye on those knockout stages now, looking to get three points on the board today.
Bertolacci Mevlüt. Sobie. Hoca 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 derken şimdi Borini.
Maybe only...
And he's through here.
Borini.
Borini! And a goal!
Borini.
Not bad for starters.
Borini dakika üçte maçı bir sıfıra getiriyor.
They take an early lead.
Borini.
Well, here it is again.
Bakalım yine bol gollü bir maç mı geçecek bilmiyoruz.
He does so well to slip past his man, left him stranded, and he composes himself, coolly slides it past the lonely keeper, who will be asking questions about where his back four went
Şimdi maç başlıyor. Benilo ata bakalım olacak mı? Belki de atak bile yapamayacaklar. Serifi. Makas. Bir şey soracağım. Bir dakika, bizim savunmamız taktiksel savunmada kalmış. Onu bir ayarlayacağız arkadaşlar. Hemen şuradan, hemen şuradan. Profesyonel bir adam nerede kaldığını anlar arkadaşlar. Şuradan eskiye geçireceksiniz. Ve maça devam edeceksiniz.
to.
Şimdi güzelce baskı yapacağız. Bertolacci basıyor. Bertolacci topu alamadı ama Hedenstad.
And as a defender, you really have to concentrate to the maximum to bar the door, as he did then.
Hedenstad. Hedenstad. Stadt yalnız orada bir yanlış okuduk. Şimdi Bertolacci. Hocam sal beni. Şimdi Sobie. Bu maç Mevlüt yokmuş bu arada forvette.
Sobiech.
Kadroya bakmadan çıkıp maçı derken. Şimdi pas.
And the pass could do damage.
Oradan da oraya. Hadi canım. Sobie vuramadı. Hedenstad.
Just couldn't capitalise there.
Top nasıl arkaya sekti anlamadık. Şimdi baskı geliyor Biglia. Biglia da transfer birisiydi bu sene derken Kuruçuk.
And a decent delivery.
Kuruçuk'tan müdahale derken birisi.
And he's gone and scored to level us again.
Ne? Maç bir bir oluyor. Anlaşılmadığı bir süre. Nasıl bir bir oldu lan?
Here's the replay, and I can see why the keeper's a little frustrated.
Nasıl bir bir oldu lan?
He thought he got enough on that to keep it out, but it's just come past him and he's unlucky, really.
Aga böyle bir şey yok ya. bir bir oldu. Konuşalım derken Kuruçuk çok kötü müdahale etti topa gerçekten.
Well, the earlier goal cancelled out.
Üzdü bizi. Jimmy Durmaz ama bu maça farklı kadroya çıkmışız.
One apiece.
Kadroya bakmadan çıktık, hata ettik. Sukankovic, Balkovic. Şimdi Jimmy Durmaz. Şimdi Biglia.
Biglia.
Biglia'dan Sobie'ye.
You can Sense the threat is there.
Sovyet'ten de içeriye doğru arkadaşlar kanat da yok.
And he read it well defensively.
Gerçekten üzgünüz. Bugün yedek kadroyla çıktık maça. Olsun, bu kadroyla deneyeceğiz.
Plenty of running room in the wide position.
Şimdi Huppertz bastırıyor. Balkovec'in baskısı. Balkovic, Balkovic, Kuruçuk. Bu sefer yerinde müdahalesini yaptı.
Aware of the threat, solving the problem.
Şimdi Jimmy Durmaz. Şimdi Durmaz'dan Biglia. Biglia'dan Bertolacci.
Andrea Bertolacci.
Bertolacci'den Endao. Endao gidiyor. Endao çekmeye çalıştı topu.
It's opening up for them.
Endao çok güzeldi, sıyrıldı. Şimdi Bertolacci.
Bertolacci.
Bertolacci bir çalım. Bertolacci iki gelmedi. Evet arkadaşlar, videoyu
Well, they have it again.
Other options, but he thought, you know what, I'm just gonna have a go.
saat birde çekiyorum gece. O yüzden biraz sessiz spikerlik yapıyorum ama kendime hakim olamayabilirim. Ee, sessiz spikerlik hiç sarmıyor.
Bertolacci.
Şimdi Biglia. Biglia'dan pas Borini. Borini.
Borini. Oh, good vision.
Borini'den pas Jimmy Durmaz.
And there is the goal to re-establish their advantage.
Jimmy Durmaz. Jimmy, Jimmy, Jimmy Durmaz. iki bir oluyor arkadaşlar.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Gerçekten bence erken gelmesi gereken gol çok gecikti.
And because he's on his own, he collects himself and he finishes it perfectly past the keeper.
Olsun. Dakika yirmide iki, dakika yirmi ikide iki iki biri buluyoruz. Fark bir. Şimdi Endao'nun baskısı vardı.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
Biglia alamadı topu Kuruçuk. Kuruçuk, Kuruçuk adeta müdahale men diyebiliriz onun için. Müdahale adamı diyebiliriz onun için. Şimdi Yasin'e Bek, Big adam ismini yanlış söyledim lan. Yasin'e Biglia değil. B Z'ye gitti benim isim.
Durmaz. Good visualization and execution.
Akıl derken şimdi Borini. Borini çok klas çekti. Biglia oradaydı. Bertolacci.
Well, showing good patience.
Oy, çok fena kaptırdık. Çok kötü yerde kaptırdık.
And they'll be a bit annoyed to have lost the ball.
Kontraya çıkarabilirler. Şimdi Zukanovic. Zukankovic dönüyor.
Well, can they be creative from here?
Zukan, Zukanovic dönmeye çalışıyor. Zukanovic döndü ama artık Kuruçuk orada.
Will he play it in?
Kuruçuk. Ne yapıyorsun Kuruçuk?
Still could be dangerous.
Bugün çok hatalı oynuyor defansta. Lan ne oğlum, ne oluyor lan?
And I think the threat has been averted.
Olsun. Tamam neyse. Jimmy Durmaz. Jimmy Durmaz hemen kullandı.
Well, the pressure's mounting, Derek.
Tekrar aldı topu.
The goalkeeper preserves the lead, though.
Jimmy Durmaz. Verdi Balkovec'e. Balkovec'ten şimdi Biglia.
Biglia.
Bir daha Biglia düşüncesi derken abi bunlar ne yapıyorlar?
Jimmy Durmaz now. Well, sloppy in possession.
Topumuzu kesiyorlar. İşte bunu yapmayacaklardı. Şimdi Biglia'nın baskısı posta. Posttan maç pasa Makaka.
Mashash.
Makah. Makah geçiyor adamları. Şimdi Kuruçuk.
Plenty of players waiting in the middle.
Kuruçuk.
And possession given away.
Arada da kendini affettiriyor derken yine hatasını yaptı.
And a good tackle.
Yine top onda kalmasını başardı. Şimdi ya sakin bir şekilde oynayacağız. Hedenstad.
Bertolacci.
Hedenstad'dan pas. Biglia. Biglia'dan da pas araya Sobye.
Sobiech.
Sobiech'ten de pas geldi Jimmy Durmaz'a. Jimmy Durmaz.
A danger here as he runs at them. Can he put it away?
Jimmy, Jimmy Durmaz.
Well, just narrowly wide of the post that time.
Nasıl kaçar? Jimmy Durmaz çok da klas vurdu aslında.
And the use of technology here to verify the fact that it didn't cross the line.
Çok da klas vurdu aslında. Dakika otuz üç, maç iki bir.
Well, I didn't think it was close first time round, Derek, and quite rightly see here, nowhere near, but we might as well have another look.
Gerçekten çekişmeli bir maç oluyor şu anda. Şimdi baskı önde. Hızlı baskı olursa topu kazanırsak çok güzel olacak.
Not a goal, though.
As clear as day.
Rifi. Rifi gidiyor. Rifi gidiyor. Kuruçuk orada. Bu sefer Kuruçuk hata yapmıyor.
Using all his defensive acumen to cut it out.
Kuruçuk bu sefer hata yapmıyor. Ama pasta bir hata olabilir gibiydi.
Biglia.
Biglia. Şimdi sop. Ya yedek kadroya çıktık.
Extremely sloppy in possession.
Gerçekten bütün kimyam benim de bozuldu. Adamın ayağını kırıyorduk. Sobye. Şimdi Maka.
Post.
Post. Post. Post verdi Maka. Maka gidiyor. Kuruçuk kaydı.
This could level It. Still alive.
Bravo sana kaleci. Bravo sana. Vivaldo muydu kalecimiz?
Well, they survived the attack.
Hatırlayamadım şu anda ama gerçekten helal olsun. Şimdi bir pas Sobiech'ten ama gerçekten biraz Mevlüt Erdinç'i aradı gözler sanki.
In the right place to cut out the pass.
Şimdi pas geldi. Borini'yi aşan bir top oluyor. Olsun, güzel. iki bir, dakika kırk.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Dakika kırkta maç iki bir arkadaşlar. Şimdi o nereye kullandı onu? Bertz. Bertz Rifi. Rifi'den pas tekrardan Schaffer'e.
Schaefer.
Schaffer. Schaffer'dan pas Bertz. Nasıl topu tuttu?
And it's played into the centre.
Ben tutamadı sandım bu arada.
The end product just wasn't there.
Tamam. Güzel. Şimdi Balkovic. Balkovic'ten şimdi Durmaz.
Durmaz.
Şimdi Durmaz bir sakinlemeye çalışıyor hocam. Hocam arkadan sanki vurdular hocam.
Couldn't hang on to the ball.
İşte bunu yapmayacaklardı hocam. Müdahale geliyor. Borini.
Great strong tackle. Throw in forthcoming.
Şimdi Borini tekrardan maça adapte olmaya çalışıyor. Huppertz gidiyor.
Looking confident with the ball at his feet.
Huppertz birinciye geçti. Balkovic geçildi.
That's a nice looking ball.
Hayır. Hayır, oradan vurdurma derken.
A really disappointing effort, you've got to say.
Olsun olsun. Bunda olabilecek şeyler.
Well, he's way, way off target. A real poor effort with his head.
Şimdi pasla başlattık. Kuruçuk. Kuruçuk bugün ayaklarına güvenmiyor adeta. Şimdi Jimmy Durmaz çok boş yerde aldı.
Durmaz. Oh, a nice looking pass.
Şimdi pas Sobie. Sobie.
It's there for him. In it goes!
Sobie. üç bir.
That will greatly help their cause.
İlk yarı soyunma odasına giderken adeta bir gol daha geliyor ve farkı ikiye çıkartarak bir devreye soyunma odasına fark iki gidiyoruz galiba.
Now they only need to keep concentration levels high. So there it is, three one the current scoreline here.
Bakalım yemezsek yani. Şimdi Endao'nun önde baskısı. Tamam, çok güzel. Bertolacci basıyor şimdi önde. Evet, bu skorla gideceğiz gibi duruyor.
Leon Gubara.
Bakalım. Pas geldi en aşağıya.
Oh, lovely weighted ball.
Tutar mı?
They might be in.
Tuttu. Kalecimiz açılmıştı. Kalecimiz açılmıştı. Çok güzel. Bravo.
And with that, the first the two teams have switched around and are ready now for the second half.
Şimdi arkadaşlar ikinci yarıya değişikliklerle başladık. üç adet değişiklik yaptık arkadaşlar devre arasında ve orada bir konuşma yaptık. Takımı topladık. Ve bütün takım olarak bir aradaydık. Güzel bir sohbet ettik. Şimdi Bertolacci.
Andrea Bertolacci.
Bertolacci. Castro oyunda.
Lucas Castro.
Mevlüt Erdinç oyunda yeni. Yeni kanlar, taze kanlar. Mevlüt. Mevlüt verdi pasını ama bak ah, defansta da bu adam.
Unable to keep the ball that time.
Sanki ben hep bu adamları gördüm gibime geliyor arkadaşlar. Benim Hunte. Hunte gidiyor. Kuruçuk orada. Kuruçuk adama bir yapıştırayım dedi, yapıştıramadı.
Moving forward effectively.
Şimdi Hunte. Tekrar Hunte'de top. Evet, çok güzel.
And he read it well defensively.
Şimdi Castro. Biglia'yı çıkarttık oyundan. Ee, Sobi'yi çıkarttık. Bir de Jermaine Lens alıp Endao'yu çıkarttık arkadaşlar.
Oh, a perfectly timed pass.
Güzel üç hamle yaptık. Borini çekti topu. Borini'den pas Jermaine Lens. Offside olabilme ihtimali var.
And a tidy challenge.
Evet, offside olabilme ihtimali vardı.
There wasn't much in that offside decision.
Ben oraya atmadım aslında ama arada öyle olabilir.
Could have been in business.
Pas mı? Offside'tasın Mevlüt. Offside'tasın Mevlüt.
And the flag has gone up here, offside the decision.
Olsun Mevlüt. Güzel başladık. Baskılı başladık. Fark iki. İkinci yarıda bakalım neler yapacağız.
And when a player is successful, he's always going to be linked with other clubs, and there seems to be more than a hint of truth to the rumours.
Göreceğiz hep birlikte. Şimdi Castro. Castro'yu geçti. Kuruçuk orada. Gerçekten helal olsun Kuruçuk.
Lee, what do you make of it?
Bu sefer hataya yer vermedi.
Well, Derek, there's normally no smoke without fire.
Şimdi Jimmy Durmaz.
The rumours have been rife.
Big diye çok yorulmuştu arkadaşlar.
The fans will be excited about that.
Ona biraz izin verdik bu maçtan sonra.
He's a proper player, isn't he? I'd sign him.
Bu maçın devre arasında. Şimdi Mevlüt'ten pas. Şimdi Durmaz'dan muazzam çalım, muazzam gol.
Can he finish? A goal! And it seems they're truly cruising to victory here.
Şimdi Durmaz. bir, iki, üç. Lay lay lay.
Gerçekten muazzam bir gol. Dakika elli beşte farkı üçe çıkartıyoruz ve skor dört bir oluyor.
Goals in plentiful supply. four one currently.
Gerçekten güzel bir oyun oluyor arkadaşlar. Şu ana kadar keyif alarak oynadık. Saatin bir olmasının da etkeni var ama ona rağmen elden geldiğince spikerliğimize devam ediyoruz derken Zukanovic, Bertolacci.
Well, he likes to run at them. As clean as a whistle, that challenge.
Şimdi Jermaine Lens. Jermaine Lens'ten pas geldi Bertolacci. Tekrardan Jermaine Lens'in önüne.
Andrea Bertolacci.
Jermaine Lens, Jermaine Lens, Jermaine Lens, Jermaine Lens.
Can he put it away?
Mevlüt Erdinç'e doğru derken muazzam müdahale.
Splendid defending, and it needed to be.
Bu adamı transfer edeceğim. Şaka yaptım bu arada, o kadar değil ama yani güzel müdahaleydi, yalan yok. Ee, ben de Mevlüt atsın diye, yoksa Jermaine Lens'i vuracaktım. <clears throat> Mevlüt atsın diye pas atmak istedim.
Not a poor ball, giving possession back to the opposition.
Şimdi pas geldi Hunte.
Oh, nice ball over the top to chase.
Hunte. Hunte. Top Hunte'de. Öne çektik Kuruçu derken dört iki oldu.
Oh, a moment of pure class! Had to catch it perfectly, and didn't he just?
Olsun, bu benim hatam. Kuruçu'yu öne çekeyim dedim.
Well, we can see it again here.
Aslında oraya pas atacağını biliyordum ama yine de kendime engel olamadım ve böyle bir hata yaptım.
What a lovely inviting cross into the danger area that was. And it's all about the time he allows himself by being patient, waiting for the ball to drop and then volleying with such precision.
Olsun, yapacak bir şey yok. Ee, içimizde kalmasın, dışımızda kalsın. Şimdi durmaz. Şimdi Bertolacci. Bertolacci çekti topu. Bir daha Bertolacci. Oyunu orta sahada kuruyoruz Zukanovic'le.
Bertolacci.
Zukanovic verdi topu. Balkovic.
Jure Balkovec.
Tüm hatlarımızı ilerideyiz şu anda. Borini. Tekrardan Borini'ye.
It's with Mevlüt Erdinç.
Borini gidiyor. Borini döndü.
Still looking to get the shot off.
Mevlüt. Mevlüt Erdinç. Mevlüt Erdinç vursa çok tehlikeli şutlar çekebilirdi ama izin yok adeta Mevlüt Erdinç'e.
Well, the attack finally comes to nothing, and the keeper has it.
Mevlüt Erdinç'e orada izin yok. Şimdi tekrardan verdiler pası.
And snuffing out the danger.
Şimdi Durmaz. Şimdi Durmaz basıyor. Evet, kalecimizi çıkartıyoruz bakalım. Vivaldo. Viviano. Viviano'dan hatalı pas mı geliyor? Hayır. Şimdi pas Balkovic.
Jure Balkovec.
Balkovic'ten Borini'ye. Borini bel kırdı adeta. Bir bel daha kırdı Borini. Şimdi Mevlüt Erdinç.
Well, an easy one to cut out, really.
Mevlüt Erdinç yorulduğunun belirtilerini tekrardan vermeye başladı. Aslında daha koşmadı bile diyebiliriz onun için ama eski adam, eski toprak, tecrübe diyebiliriz onun için.
Georgios Giakoumakis.
Hiç yalan olmaz.
And he might be through here.
Üçü yemeyelim. Güzel.
It goes begging lead.
Güzel dışarı vurdu.
That could have been their ticket back into the game.
Güzel savunma. Adamları adeta püskürttük defanstan.
Well, two goals down. You can't keep wasting chances like this.
Diktirin gidin dedik buradan. Şimdi Viviano Zukanovic. Zukanovic. Zukanovic'den Kuruçuk. Kuruçuk'tan Bertolacci. Jermaine Lens orada ama Hedenstad.
Bertolacci.
Hedenstad'dan Jermaine Lens. Mevlüt Erdinç'e koştu.
Well, this could pose problems for the defenders.
Mevlüt vurabilir miydi? Vurabilirdi. Neyse, korner alıyoruz.
It's a corner.
Mevlüt korner aldı. <clears throat> Balkovic.
And firing it into the area.
Balkovic'ten orta. Kuruçuk neredesin Kuruçuk?
No trouble at all as far as the keeper was concerned.
En arkalarda Kuruçuk. Kuruçuk'u aradı gözler. Bir kafa topu mücadelesi olabilirdi. Şimdi Hedenstad. Çok sakin Kuruçuk oraya da geldi.
And he takes it away.
Dedi sen hayırdır kardeşim dedi. Dedi sen hayırdır kardeşim. Ben buradayım, sana ne oluyor dedi.
Moving it forward.
Mevlüt. Mevlüt. Mevlüt vurdu.
Easy meat for the goalkeeper.
Özlemişiz Mevlüt Erdinç'in şutlarını. Uzaktan bir güzel yokladı kaleyi. Şimdi pas tekrardan Borini. Şimdi Durmaz. Mevlüt Erdinç.
It's there for him.
Mevlüt. Mevlüt Erdinç.
Well, that's not going to help the cause, an effort like Well, sometimes you can just get a little bit too cute.
Adeta uzaya yolladı Topu anlamadık biz de nasıl böyle bir şut çekti Mevlüt.
Put your head down, put your laces through the ball and strike it.
Ama arada olabiliyor demek ki. <clears throat> Tecrübeler de hata yapabilir. Tecrübeler de kötü şut çekebilir.
Here it is now, the substitution.
Pers çıkıyor oyundan. Van Crooij. Van Crooij orada. Balkovic orada. Balkovic çok etkilisin bugün. Çok etkilisin.
Well, not the pass he had in mind.
Castro'dan ters top. Castro'dan akıl dolu top ama biraz kötü gitti.
Throw-ins given.
Olsun. Şu anda güzel gidiyoruz. Fark iki. Yemememiz gereken iki golü yedik. Olsun. Hata yaptık ama hatalarımızdan ders çıkartmak en önemlisiydi arkadaşlar.
Donis. They're really pressing their opponents.
Hatalarımızdan ders çıkarttık ve tam gaz oyunumuza devam edeceğiz.
Wonderful challenge and a throw-in coming up.
Şimdi fake atıyor. Geldi Schäfer.
They're getting right on top of their opponents and winning it back.
Çok güzel. Castro. Şimdi tekrardan Mevlüt'ten pas. Jimmy. Mevlüt. Mevlüt Erdinç.
Giving it a try.
Jermaine Lens orada.
Good defending to prevent the chance.
Şimdi geldi Castro basıyor. Castro. Castro bastı, alamadı topu. Kuruçuk orada. Kuruçuk da orada.
Just ten minutes to go.
Herkes orada. Tehlikeli bir top. Pachonik. Pachonik Hedenstad basıyor. Hedenstad orada. Hedenstad kaydı. Fake yedi galiba Hedenstad.
Delivering it into the box.
Böyle şeylere gelemez kendisi.
Straight forward for the keeper.
Neyse, Viviano aldı topu. Şimdi hızlı bir atak şansı. Çok güzel.
Tremendous intuition to win it back.
Sakin. Sukanovic. Sukanovic'ten pas geliyor. Balkovic. Balkovic'ten Castro. Castro'dan Jim Durmaz. Jim Durmaz.
Durmaz.
Şimdi Borini'nin önüne muazzam bir pas.
An awful lot of green space to run into.
Borini. Borini iki. Borini geçti.
Borini.
Mevlüt. Mevlüt dokundu.
Oh, it might be. And he's outdone himself.
Mevlüt. Mevlüt dokundu ama.
Wonderful save there.
Dokundu ama olmadı. Eline sağlık Mevlüt Erdinç.
And they will make the change now.
Maça girdikten sonra beş şut çekiyor ikinci yarıda. Vaka'yı mağlup bırakıyor istatistiklerde adeta. Hedenstad gerilerden geldi zıpladı.
Inside the final five minutes now.
Pachonik. Şimdi Donis. Kaleci Viviano kontrolünde dışarıya çıkıyor top.
And a goal kick given.
Çok güzelsin Viviano. Şimdi pas geldi. Kuruçuk. Kuruçuk'tan aşağıya Hedenstad. Hedenstad Bertolacci.
Bertolacci.
Hedenstad tekrardan. Şimdi Bertolacci.
Hedenstad.
Bertolacci gidiyor. Mevlüt. Mevlüt. Mevlüt aldı.
It's with Mevlüt Erdinç.
Mevlüt çok tehlikeli bir pas. Mevlüt Erdinç bu maçı da golle taçlandırabilecek mi?
Well, it could be on for him here.
Mevlüt Erdinç.
Well, they can say a big thank you to the goalkeeper.
Hatalı oynadı Mevlüt.
That was inspirational.
Ama olsun, yapacak bir şey yok.
Well, that's as good as a goal at the other end.
Bravo Mevlüt. Şimdi ön direkte geldi oraya.
Brilliant save from the keeper. Just couldn't get it through.
Castro da orada.
It hasn't come to very much.
Şimdi Bertolacci. Kuruçuk. Castro.
Can he find the net? The concession of a corner here.
Castro. Çok tehlikeli bir şut geldi Castro'dan ama ama golle sonuçlanmıyor.
Played into the centre of the box.
Şimdi Borini. Mevlüt Erdinç dışarıda.
It looked as though he was in, but credit to the defender, Lee. Yeah, he hassled him, made his hurry shot there.
Mevlüt. Çok güzel vurdu. Çok harika vurdu ama olmadı. Arkadaşlar maçın sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Twitch sayfamıza da açıklama kısmından gidebilirsiniz.
Donis.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Well, just couldn't keep the ball.
Okan Kuruçuk'un müdahalesiyle maçı bitiriyoruz. Bay bay.
And that is that. The referee.